Rabia o gece, yani normalde çıt sesine uyanan Rabia uyanmama sebebi uyanmadım dedi, çok uyudum dedi.
Kesinlikle efendim, kesinlikle. Kime? He? O öyle, o psikoloji. Ya yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor. Çıt demesem uyanır o. Şeytan ya, şeytan, şeytan önden gider. Biz yani bu
Alın. Yani Rabia da Bey, Necmi olmuş, siz kayba odaklanın.
da böyle, şey bu da böyle. Bunlar lan diye kimin bir parasını çalmışık, kimin bir namusuna bakmışık, kimin bir şeyine ırz etmişik biz. Neyimizi görmüş cümle alem sorsun. 40 sene esnaflık yaptık, 40 sene. Girip çıkmadığımız ev kalmadı bizim. Girip çıkmadığımız. Tüp dağıtıyorduk, kömür dağıtıyorduk. Herkesin evine girip çıktık. Hiç kim namussuzluğumuzu görmüş bizim? Ya şu ahlaksızı bana verin de.
Şimdi o kelimelere takılmadan Rabia, çıt sesine uyanan Rabia o gece özellikle aramayı da duymuş. Belki kapı çalındıysa
Ya telefonu hiç çıkmam. Telefon bunda. %100 yani ben sinirimden söylemiyorum. Sinirimden söyleyen ahlaksızdır.
tamam, tamam.
Yani buna sinirimden söyleyen şerefsizdir. Her şeyi bu biliyor.
Sen bildiklerini söyle.
Yani her yerde otele gitmiş yalan söylüyor. Bacısı gelmiş yalan söylüyor. Anası gelmiş yalan. Her şey siz de görüyorsunuz.
Hı hı.
Aha avukat hanım da görüyor. Her şeyi yalan yani. Çıktı çıkıyor. 3 aydır buraya çıkıyor. Her lafı yalan değil mi kardeşim? Allah'ınızı sever siz söyleyin ya. Yukarıda Allah var ya.
Sonra yorumu yapacağım.
Her şey yalan değil mi ya? Biz buna sinirimizden
Rabia gerçekleri çok iyi manipüle ediyor.
biz buna sinirimizden mi konuşuyoruz ya kardeşim? Etme eyleme ya.
Ben Rabia'yı tanımak istiyorum. Sizin tanıdığınız Rabia'yı.
Ya hırsız, haydut, yalancı. Yani şu kardeşim yanında o...
Fatih'in kaybolmasında, Fatih'in gitmesine, o gece kaybolmasına sebep olan kişi Rabia diyorsunuz ve ben bunu sinirimden söylüyorum demiyorsunuz.
Tabii canım ya, başka ne açıklaması? Benim kardeşim zaten aklı yerinde olsa bırakmaz çocuğunu. Bunu aramış zaten, baba ben geliyorum deyin. Niye anasını aramıyor? Madem anasına bu kadar düşkün, anasını bu kadar seviyor. Niye ana ben geliyorum demiyor?
Ayın kaçında geldi Fatih?
7'sinde pazar günü.
Yok, 7'sinde değil.
Yok yok değil.
7 pazar günü.
Boş konuşma, 7'sinde, 22'sinde mi 23'ünde mi öyle bir şeyine geldi zaten çocuk.
Haziran'da geldi. Hı hı.
Ramazan bayramını, Kurban bayramı yeni çıkmıştık zaten.
O hafta geldi.
Hatta he.
Bir anda dönmeye karar verdi.
Yani biz annesine şimdi bu sinirden söylemiyoruz. O gün biz, benim hanımım, yengem neyim, eti neyi hazırladılar yani ayıptır söylemesi. Denize giden, oradan pikniğe giden. Hatta benim eşim dedi ki onu da çağırın da o da gelsin dedi. Çağırttırdık. Hatta gelmedi o gün bizimle beraber.
Telefon sesini tam kapat.
Bizimle beraber gelmedi daha hatta da. Biz dedik hadi o da gelsin yani. Burada yalnız kalmasın, ayıp olmasın. Hatta dedim Mahmut'u da çağıraktım biliyor musun ben?
Hı hı.
Gelmedi o gün. Demek ki bir yere gidecekti, gelmedi. Sen evladın yeni gelmiş askerden.
Bütün
Esra Hanım, evladın yeni gelmiş askerden. Pikniğe gidiyor veya denize gidiyor oturmaya. Gelmez mi?
gelmesi lazım.
Yani bunun başka bir açıklaması var mı bunun yani?
Ama onların aile düzeni farklı. Onların aile düzeni farklı. Rabia kalktığı gün oğlunu...
Niye anne beni şey diyor, beni çok severdi, beni çok severdi. Hep ondan kaçıyormuş çocuk zaten.
Rabia o gece, o sabah kalktığında oğlunu aramak yerine, işte o gece oğlunu beklemek yerine sabah kalkıyor, ilk başta kimle konuşuyor? Hakan Altun'la konuşuyor. Kimle konuşuyor? Şahin'le konuşuyor.
Yani
Bana bunun açıklamasını söyleyin.
Ya Hakan'la, bak Hakan'la benim eşim de arayabilir Hakan'ı.
ben ne bileyim. Hakan değil, Fırat'la görüşüyor.
Hakan'la
Sonra
Ha, Fırat işte yani bu kişilerle görüşüyor.
Fırat da yani Fırat bak Fırat yani yıllardır tanıdığımız bir arkadaş. Yani aramasına gerçekten karşıyım. Gerçekten benim karım seni arayamaz. Bunu arayamaz benim karım.
Hı hı.
Bana sormadan arayamaz.
Hı hı.
Bana der ki ben boyacı Fırat'ı arıyorum. Çağıracağım, arayabilir miyim? Veya sen arar mısın der.
Hı hı.
Ama Hakan bizim çocuktan beri ailemize, bizim babası <coughs> zamanda annesi ayrılmış.
O daha aile dostu.
He, Hakan her bayram gelir benim annemin elini öpmeye.
Hı hı.
Hakan'la hiçbir alakası yok.
Tamam.
Ona kefil olurum ama insanoğlu. İnsanoğlu nankördür.
Bu isimlerle ama karakolun önünde de konuşuyor.
İşte bir saniye işte insanoğlu. Şey demem ama Hakan'a biraz bizim eşlerimiz, yengelerim, amcamın çocukları, amcamın hanımı hepsi bilirler Hakan'ı yani. Çocuktan beri yanımızda bizim eskiden çocuk bizim arabalarımızda yatardı çocuk.
Ama mesela Mahmut sen gidip onun kapısında gözetliyorsun.
Yalan yalan yalan. Eğer onun kapısında beklemişse benim iki tane evladım var.
Bekledin mi? Niye bekledin? Kimin çıkmasını bekledin o kapıdan?
ya bir parkeci Hakan var. O söyle dedi ki ben bu saklıyor olabilir dedi. O buradan bekledim.
Parkeci Hakan, sen bu Hakan senin oğlun onun evinde mi olabilir dedi.
Olabilir dedi.
Yoksa Rabia mı o evde dedi.
Ha o olabilir.
Ha.
Hı?
Yok Rabia demedi. Hakan, parkeci Hakan var. Parkeler.
E bu kadar aile dostunuza kapısını çalıp oğlum bir bakacağım evinde oğlum var mı?
Ya ben daha demin buraya gelmeden önce aradım Hakan'ı. Ben dedim yayına gidiyorum. Ben gel dediğim zaman yani iki eli kanlı olsa gelecek ben çağırdığım zaman. Öyle bir çocuk yani. Biz yani Esra Hanım biz köklü bir aileyiz yani. Bana gel dediğim zaman gel dedi.
Siz köklü bir ailesiniz ama ben Fatih'in kaybında bir tane muhatap bulamadım.
Ama yani biz tamam mı ama biz şundan yani yüzümüz tutmuyordu yani kardeşimiz mesela şimdi benim abim canım kurban. Her zaman biz bunun arkasındayız. Her zaman yani ölene kadar arkasındayız. Ölene kadar. Ama içip içip geldiği için hiç şey etmiyordu biz o yüzden yani.
Mahmut Bey, o gün telefonu evde mi unutmuştunuz gerçekten?
Bugün çıkar.
Oğlunuz kaybolduğu sabaha dönseniz.
Evet evde unutmuştum ya. Ben kendi telefonumu değil mi?
Hı hı.
Kaçta çıktınız?
Ya kanepenin altına düşmüş.
Mesela o telefonun, bak Necmettin Bey,
Bak bu Rabia'nın açıklaması mı senin de açıklaman mı?
Yok benim. Yok geldim dedik.
Onu merak ediyoruz bir.
evet.
Yok çıktım. Ya devam. Çok, bazen unutuyorum telefonu. Bayağı unutuyorum.
Çıkarken Rabia size ayakkabılarınızı koydu mu?
Dürüstçe.
Vallahi bilmiyorum, hatırlamıyorum.
O sabah kahvaltı ettiniz mi?
Yok, etmedim. Ben kahvaltı etmem kolay kolay.
Et. O hep size kahvaltı hazırladığını, ayakkabılarını koydu.
Yok, hayır. Yok kahvaltı.
Çoraplarını giydirir.
Çoraplarımı giydirir, iki yumurta açtayım mı der. İki tane yumurta açlar bana.
Oğlunuzun kaybolduğunu, gece gelmediğini söylemedi mi size?
Evet, o da kahvaltı.
Söylemedi.
Siz de merak etmediniz.
Yok, ben de merak etmedim.
Ama söylenmeyen bir şey merak eder misiniz?
WhatsApp'tan Rabia sizi, siz gidiyorsunuz. Rabia sizi 10'u 9 geçe arıyor.
Telefon evde.
Evet. Mesela gece de anlamsız bir araması var.
Sizi aramasının sebebini merak ediyoruz.
Bilmiyorum.
Ya telefon Rabia'nın üzerinde ya senin telefonunu Rabia birine verdi.
Telefon evde kaldı zaten. Telefonu ben almaya gelmedim mi gelmedim mi bilmiyorum.
Mahmut, Mahmut sen o gece geldin. Oğlunla tartıştın.
Evet.
Sonra sızdın.
Hı?
Bak ne diyor? Tuvalette bile çırılçıplak yatıyordu. Yani alkol aldığında kendinden geçiyor.
O eski olaylar ya onlar.
Senin telefonunu Rabia birine vermesi lazım ki arasın. Ya da o kişi kapının önüne gelince öyle olmaz mı?
Yok istemiyorum. Teşekkür ederim.
Siz bana telefonu vereceksiniz. Kimin telefonu üzerine iletişim kurulur?
Biri 15 geçe de Rabia Mahmut'u arıyor. Evde sızan Mahmut'u Rabia niye arasın gece yarısı?
Ya, işte diyorum ya, aradı dedim ya, o eskiden de dedim la, aramış bir saniye. Yani yanlışlıkla bir düğmeye bastı, geri kapattı dedi.
Ya kekeleyerek konuşma kardeşim, etme gözünü seveyim.
Hı hı.
Şöyle düzgün konuş.
Peki Necmettin Bey,
Aramasının imkanı yok. Bu yalandan olaylar ya sen sarhoş diye belki de bu şey yaptı, senin üstüne yıkmaya çalışıyor. Daha bunu anlatma.
sesini yüksek.
Bir saniye aramış, bir saniye böyle.
Ya bir saniye iki saniye mahsus aramıştır belki de. Ya ben okur yazarlığım var.
Hı hı.
Her şeyi sosyal medya olsun, her şeyi benden iyice kullanıyor.
Hı hı.
TikTok'a 50 tane isimle giriyormuş. Ben beceremiyorum, ben TikTok'u beceremiyorum ben.
Ama Rabia buraya da geldiğinde ben okuma yazma bilmeyen, hani ne söyleyeceğini bilmeyen bir kadınım dedi. Teknolojiyi kullanma şekli, telefonu kullanma şekli gerçekten takdire şayan bir hareket. Hep de Mahmut tarafından yalnız bırakıldığını söyledi.
Ya yalan yalan.
O gün Mahmut yanında birine verin telefonu.
Ya yalan olmasa.
O gün kardeşiniz, yani Mahmut, oğlunun kayıp olduğunu gerçekten biliyor muydu? Dünyadan bir haber miydi her zamanki gibi?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim Esra Hanım, şöyle söyleyeyim. Bu nasıl gidip 2,5 sene orada kaldı. Dayılarının orada kaldı. Bu yani bir insan bünye alışıyor artık. Umursamıyor. Biz de umursamadık.
Hı hı.
Yalan mı söylüyor şimdi?
Hı hı.
Umursamadık. Yani bugün gelir, yarın gelir, bugün gelir, yarın gelir. Umursamadık biz.
Hı hı.
Yani hiç aklımız ucundan geçmedi baba veya anne çocuğuna bir şey yapsın. Ama en son bu olay çıktıktan sonra yani %100 bu çocuğa bir şey yaptılar bunlar.
Hı hı.
Başka bunu...
Rabia ve Şahin'den şüpheleniyorsun.
Tabii.
Şimdi Rabia da bizi duyuyor yan tarafta, hakaret etmeden, argo sözcük söylemeden, bağırmadan, çağırmadan konuşun.
Belki bağlanmasın o, bağlanmasın.
Rabia bak, senin kayınbiraderin canlı yayında.
Bak onu zaten
Biz Rabia'nın hani yalancılığını bilirdik. Başkalarının eşyalarını izinsiz almasını bilirdik. Ama bir şekilde kardeşimiz yüzünden onu idare ederdik. Artık Rabia'nın bu yalanlarına tahammül edemiyoruz diyor.
Bir kere yalan onlar. Ben çocuğuma asla bir zarar getirmem. Tamam mı? O Şahin değil. Ben onu diyek sevseydim onun yanına giderim. Tamam mı? Bir daha bana öyle kelimeleri söyleme. Tamam mı?
Seni ben biliyorum sen hele.
Ne yapacaksın sen bana?
Sen konuş, sen konuş, sen konuş hele sen konuş.
Ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın bana? Ne yapacaksın?
Hele. Kocan karşısında ha.
Kocam olsun.
He.
Sabah
Ben öyle bir şey yap, çocuğuma bir zarar getirsem ben buralara gelmem. Tamam mı?
Sen yalandan yere üstünü kapatmaya geldin buralarda sen.
Ne yalanı ya? Yalan değil bu.
Ah.
Yalan değil, bana iftira atma.
telefonu sizin koyduğunuzu söylüyor
Şimdi gel.
Sen bile beni
Rabia.
Ha? Neyini çaldım da ben senin? Senin karın bana iftira attı, seni kıskandı, sen beni dövmeye geldin lan. Sen öyle birisin lan. Ben kocama bile söylemedim bunu.
He öyleyim ben he.
Ha?
Baksana yalandan ne yapacağını şaşırıyorum sen.
İftira...
Sen konuş, sen konuş ben biliyorum sen.
Ne yapacaksın?
Hani bak dişli tarafını da görüyor. Ve ailedeki herkes bu çocuğun başına ne geldiyse annesi yapmıştır diyor.
Benim yüzümden gelmedi. Asla benim yüzümden gelmedi. Benim yüzümden olsaydı gelirdim. Esra abla benim yüzümden gitti.
Şahin yüzünden geldi mi?
Hayır, ben onunla alakası yok.
Telefonu kapıya kim koydu?
Başka biri yüzünden geldi mi?
Telefonu kapıya kim koydu?
Görmedim, sabah gördüm ben.
Ama o kapıdan sabah sizden önce çıkanlar var.
Yok, ben telefonum benim o.
Onlar hiç kimse görmüyor.
Telefonum benim oraya kimse girmez ki Hülya Hanım.
Niye girmez?
Ben giriyorum ya, sabah ben kalktım, gördüm telefonu aldım.
Dış kapı.
Rabia, bu çocuk o gece ya telefonu bırakıp toptan gitti.
Hayır Esra abla.
Sen telefonu evde bıraktığı için üzerine ihale kalmasın diye ya sen bıraktın.
Hayır, asla ben öyle bir şey yapmam da buralara da gelmem öyle bir şey yapsam.
Ya buralara gelmiş olman senin masum olduğunu da göstermiyor.
Hayır Esra abla, bir şey yapsam ben gider karakola teslim olurum zaten.
Ben sana yaptın demiyorum. Ama herkesin hedefinde... Dur dur Necmettin Bey. Diğer mikrofon. Hayır hayır çıkamazsın şimdi. Bu tarafa, buraya, bu tarafa. Hayır.
Ha.
Kapalı. Bak şimdi herkesin kafasındaki tek bir konu var. O da Rabia bak. Kayınbiraderin, Eltin, herkes senden şüpheleniyor ve büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorlar.
Asla ben çocuğuma zarar verecek bir şey değilim, tamam mı Esra abla, söylüyorum.
Mahmut'a sor buna inanıyor mu diye.
Az.
Mahmut, ben çocuğuma zarar verecek bir anne değilim, tamam mı?
Senin bu kadar yalanlarını duyduktan sonra daha ölsem inanmam sana.
Ya yok yok, yapmadım ya, yapmadım.
Ölsem, ölsem.
Ya tam öleyim tamam, yapmadım ben öyle.
Ölsem inanmam daha.
Tamam inanma, inanma tamam, ben çocuğuma yapmadım bir şey.
Sen çocuk mocuk aramıyorsun. Bunlar hep planlı projeli.
Ne plancı projesi ya ne?
Heh.
Bana kimse fikir vermiyor.
O çocuk senin yüzünden gitti.
Bana kimse ver. Asla benim yüzümden gitmedi. Yüzümden gitse askerden beni aramazdı.
Heh, heh.
Sizi arardı.
Heh.
Tamam mı?
Bak çocuğu, dostun çocuğu bile aramış.
Ya sus!
Asla.
Öyle bir şey yok.
Var.
Yok.
Ha, yok var, var.
Yok öyle bir şey. Yok.
Var.
Yok.
Getir Kur'an'a el basacağım lan. Allah Esra ablanın önünde Kur'an'a el basacağım. Getir el dostum öldürdüyse benim o dostum değil, değil. Tamam mı? Dostum değil o. Ben senin kapına 14 yaşında geldim yapsam o zaman yapardım. Tamam mı?
Daha senin nelerini çıkacak, nelerini çıkacak.
Çıksın, çıksın. Getir Kur'an'a el basacağım. Eğer benim bu elde işim varsa Allah benim gebersin, tamam mı? Ha, Esra ablanın önünde Kur'an'a el basacağım.
Çocuğuna zarar verdiysen mi Kur'an'a, yani vermediğin için mi?
Basacağım, basacağım. Eğer ben zarar verdiysem çarpılır ölürüm, tamam mı? Vereceğim, Kur'an'a el basacağım. Esra ablanın önünde basacağım. Kur'an'a el basacağım. Abdest alıp basacağım.
Bu adamlarla da işim yok diyordun.
Kimle?
Bu adamlarla da işim yok diyordun. Asla işim olmadı diyordun.
Kimle?
Ah, Şahin midir nedir?
Ya Şahin'le benim işim yok. Temizliğe çağırdı. Şirketi temizliğe gittim diyorum.
Ya temizlik, otelde ne temizliği otelde?
Ya otel değil ya. Altı kafeydi onun ya. Yok öyle bir şey ya. Yok. Yok diyorum, Kur'an'a getir eli basayım. Yok öyle bir şey yok. Ben çocuğuma zarar verecek bir anne değilim. Verseydim askerden beni sürekli aramaz, para ver demez.
Rabia sen çocuğuna zarar verecek bir anne değilsin ama
Ha. Bunlar söylüyor ki dostun öldürdü. Benim dostum yok, yok.
kendisiyle ilgili bir şeylerin, mesela oğlun senin askere gitmeden önce mi gittikten sonra mı bilmiyorum.
Yok.
Oğlunu arayan kişilerden biri diyor ki ben annenin sevgilisiyim ve annen birileriyle beraber.
Ya Esra o bekarlıktan olan şeyler.
Sen Rabia,
Ben Fatih'e bunu anlattım. Anlattım ben bunu Fatih. Fatih bu bekarken olan şeyler dedim. Annemle bak sen de seviyorsun, sen de ayrılıyorsun dedim. Bunda bir şey yok. Tamam mı?
hani sen bunu Fatih'le hiç konuşmamıştın?
Yok öyle bir şey Esra abla, yok.
Dün dedin ki ben bunu Fatih bana hiç söylemedi, hiç konuşmadım dedin.
Yok öyle bir şey ya. Benim dostum olsa ben buralara gelmem.
Peki ben sana şunu soruyorum.
Gelmem.
Senin bu o gelen telefon doğru ya da yanlış, orasıyla ilgilenmiyorum. Fatih bunu babasına söylese, kayınbiraderin öğrense, sana zarar vereceklerini düşünüp
Evet.
bunu saklamalarını ister misin?
Fatih için mi?
Evet, Fatih bunu babasına söylese, Mahmut da gitse abisine söylese kim zarar görecek? Sen göreceksin.
Görecektim evet. Fatih'e dedim Fatih bak bekarken olmuş şeyler. Bu benim amcamın oğlu bekarken sevmiş etmiş ikinci evli eşi anlatmış olabilir Esra abla. Benim asla dostum falan yok.
Hani Fatih sana bu olayı söylememişti?
Yok yok Esra ablam yok.
Hani Fatih sana gelip de anne senin biriyle mi ilişkin var diye sormamıştı?
Sordu Esra abla sordu. Belki Fatih dedim oğlum bekarken olan şeyler bunlar Esra abla.
Rabia'cığım dün sana canlı yayında dedim ki oğlun gelip bu cümleleri bunları sana anlattı mı dedim.
Anlattı.
Hayır dedi. Yusuf'a sordum, teyzene söylediniz mi dedim.
Anlattı.
Hayır dedi.
Fatih bunu bana aradı söyledi Esra abla.
Sana bant yayında dedim ki Fatih bunu sana söylese ya da bunu duysa ne yapar dedim. Sana söylese dedim. Gelse dedim beni bıçaklar dedim.
Çaklar evet eskiden de Esra ablam eskiden olan şeyler askere giderken asla böyle bir konu olmadı.
Ama sen bugün diyorsun ki Fatih
Ne zaman oldu bu konu?
Ta kaç sene evvel oldu bu konu. Fatih oradayken kaç bir hatırlamıyorum.
kaç yıl?
Fatih'in gidiş nedeni bu olay mı?
Hayır Hülya Hanım öyle bir şey yok yok. Fatih bunu bana geldi anlattı. Hatta bir hafta telefonumu açmadı. Sonra ben gittim oraya konuştum, sohbet ettik. Tamam anne dedi. Bak ben de kız seviyorum dedi.
Peki nasıl
Tamam
Ayrılabilirim dedi.
güvendin? Nasıl güvendin?
ben evliyken mi konuştun?
Hayır ya bekarken ediyorum Mahmut, bekarken olan şeyler bunlar. Bekarken ediyorum Mahmut, bak sana tekrar bir daha söylüyorum. Ben seni bu eğer dostum falan olsaydı kaçardım diyorum. Bak bunu dinle. Tamam mı? Ben senin namusuna leke getirmiş bir kul değilim.
Ya kaçmanı istemiyorum. Allah'ına kadar yolum var. Kaçmanı istemiyorum. Benden uzak dur. Allah'a yakın ol.
Tamam öyle olsun. Tamam boşan o zaman. İstemiyorsan tamam bitti.
Seni Mahmut'un sürekli yalanlarınla yönlendirdiğini söylüyorlar.
Tamam. Ben Mahmut'u yönlendirmedim. Mahmut keşke benim lafıma gitse alkolü bırakırdı Hülya Hanım, Esra abla.
Sen benim hiç alkolü bırakmamı istemedin ki.
İstedim ya, ameliyat oldun diye kardeşin dedi gel kanını değiştirek dedin, istemedin. Yok değiştirmesini istemedin. Sen istemedin.
Mahmut'un bu şekilde bağımlı, bir alkol bağımlılığının olması senin işine gelen bir şey miydi?
Hayır işime gelen asla bir şey değil Esra abla.
Mahmut daha uyanık, akıllı olsa bu kadar rahat, kolay hareket edebilir miydi? Mesela Şahin'le telefonlaşabilir miydin?
Yok.
Hayır, yani Mahmut bu kadar uyanık olsa, atıyorum ki her şeyi görse, anlasa ve bilse bu kadar rahat hareket edebilir miydin? Ne diyorsun?
Ederdim.
Kime söylüyor?
Evet. Ya Mahmut beni zaten kıskansa kimse yok, bir şey yok.
Kimle konuşuyor öyle? Ha.
Esra abla, Mahmut beni kıskansa her yerde yanımda olur, tamam mı?
Sakin ol ha.
Bu kardeşi gibi karısını gezdirmez. Arif Arif dediğim peşi sıra dolanmaz. Bu bana asla bir yere götürmeyen bir eşimdir bu benim, tamam mı?
Nereye götürmedim lan sen?
Nereye götürdün?
Nereye götürmedim?
Ay hiç o gitmelerinizi gelmelerinizi
Tamam.
Ya ne yapacaksın
konuşamayacağım.
Söyle Mahmut.
götürdüm veya götürmedim. Sen çocuk.
Mahmut sana senden dürüstçe bir cevap bekliyorum. Buraya geldikten sonra herhangi programda konuşulan bir konuyla ilgili Rabia sana gelip bak beni savun, benim arkamda dur dedi mi demedi mi?
İşte bu programda dedi.
Kendi yalanlarıyla ilgili bir...
Bu sadece bu programda dedi.
Ha?
Bu programda dedi sadece. Düğüne de gittik. Alışveriş merkezine de gittik. Her tarafa da gittik.
Şimdi niye gelmiyorsun o zaman?
Gelmedim mi?
Sen geçen, dur sana bir şey söyleyeyim.
Gelmedim mi Esra Hanım?
Pazar günü sen beni aradın. Evde kim vardı?
Hakan vardı parkeci.
Sen o Hakan'a o ne biçim lafları söylettiriyorsun? Sen hiç utanmıyor musun Mahmut? Ha?
He?
Niye o kelimeyi kullandırıyorsun?
Kızmışlar, ne yapayım? Kızmışlar.
Neyi kızmış? Kendi karısına baksın ilk önce.
He.
Kendi karısı niye gitmiş?
Sen
Kendi karısı niye gitmiş? Sen o lafı bana söylettiremezsin, tamam mı? Ben senin nikahlı karınım. Eğer boşanmak istiyorsan ben boşanırım, sorun değil.
Rabia bak nikah konusunu çok güzel kullanıyorsun.
Tamam. Sen o lafı... Ay Esra abla bana arkadaşının yanında terbiyesiz laflar söylüyor.
Herkes aile kurumuna özenli, dikkatli davranmalı. Mahmut da telefonda biriyle arkadaşlık yapmamalı.
Esra abla.
Ben şimdi
Mahmut bir arkadaşını eve getirmiş. Arkadaşı bana pislik pislik laf söylüyor. Arkadaşım benden...
sizin o şimdi günlük konularınızı konuşmayacağım. Fatih Aydın konusuna gerçekten dönmenizi istiyorum. Necmettin Bey geliyorlar mı? Buyurup gelsinler. Rabia, herkesin tek inandığı bir şey var ki ilk günden beri, bu yayın olmadan beri herkes senden şüpheleniyor. Hatta sana aile içerisinde şeytan lakabını takmışlar.
Söylesin hesabı, ben çocuğuma şeytanı asla yapmam. Asla yapmam Fatih'ime şeytanlık.
Bak kuyularda aramışlar çocukları.
İki defa aramış gitti. Evet onu biliyorum ama gitti ama öbür taraflarıma niye gelmedi?
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.